Herkese merhaba arkadaşlar. Web site dersimizin sonuncusuna hoş geldiniz. Web site e, dersimizde H T M L, C S S kullanarak yapıyorduk hatırlıyorsanız. Şimdi gidiyorum kurumsal sitenin altına yeni bir dosya açacağım. Bu dersimizi biraz farklı yapmak istiyorum. Bunun adını da media nokta C S S yapacağım. Yani medyayı e, style nokta C S S'in içinde vermeyeceğim. Burada vereceğim. Bunun içinde verirken arkadaşlar ekstra bir, ekstra bir şey açmanıza gerek yok. Ne açmamıza gerek yok hocam? E, style nokta C S S'teki medya sorgusu açmanıza gerek yok. İlk önce bağlamasını yapalım çünkü yandan göreceğiz. Bu derste önceden bir gösterme yapmayacağım kesinlikle. Yandan alan göreceğiz. Şimdi gidiyorum. Bir link etiketi açıyorum arkadaşlar. Link bizim için hep yardımcı oluyor. Güzel de bir bağlama yapıyor. Rel yazıyoruz. Buna yine style nokta sheet verebilirsiniz. Hmm, ilk önce şunu bir göstermem lazım ama sitemiz ne zaman bozuluyor? index nokta H T M L'imizi çalıştıralım. index nokta H T M L çok çalışmadığımız için. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Şunu küçült dediğim zaman nerede sıkıntı yaşamaya başlıyorum? Şöyle bir yapalım. Şunu bir küçültelim. Nerede sıkıntı yaşamaya başladığımızı da bir görelim. Çok kocaman vermiş. Şu kısmı biraz küçülteyim. Bakalım nerede sıkıntı yaşamaya başlıyorum. Şuradan biraz çekeyim. Şu üstte gözüküyor fark ettiyseniz arkadaşlar. Bak şu an oynuyor. Aşağı inelim. Şu an web sitemizdeki şeyler, kutular birbirine yapışık olarak geldi. Gitgide bozuluyor. Bakın yukarıda hep oynaması var. Böyle de olsun istemiyorsak pikselleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bin piksele kadar çıktı. bin piksel değil de bence bir dokuz yüz piksel şu an bana bir ideal geldi. Şurada çıkıyordu az önce. Bakın yine oynatıyorum. Şu kısma bakın. Sayfanızın nerede bozulmaya uğradığını şuradan görüyorsunuz. Bakın fark ettiyseniz. dokuz yüz pikselden sonra altına artık yapışmaya başlıyor. O zaman diyorum ki bu ders dikkatli dinleyin. Tek parça yine çekmeyi düşünüyorum. Media eşittir diyeceksiniz. Burada artık direkt kodu yazmaya başlıyorum. Yani orada nasıl screen yazıyorduk hatırlıyorsanız. Screen and doğru yazmaya özen gösterin yoksa okumaz. Boşluk bırakın. İçine girin. Max width ben dokuz yüz piksel, dokuz yüz piksel, dokuz yüz on piksel olarak düşünüyorum ama siz dokuz yüz on piksel falan diyebilirsiniz.
Sonra arkadaşlar çıkıyorum. Bir href veriyorsunuz. Diğer, diğer linklerle linklerde işlediği gibi. Yani media nokta C S S dosyamız çıkıyor. Sonra da en son dosyamıza bir type veriyorsunuz. Text, bir saniye, text C S S diyorsunuz. Şu an için bağlamam tamam arkadaşlar. Artık o medyaya yazdığım her şeyi göreceğiz. Yandan gelin bir açalım. Pardon, burayı değil, index nokta H T M L'i. Yandan bir açalım. Hiçbir şeyin olmadığı o kod bloklarımızı bir açalım. İlk önce kod sende Aleyna ana sayfa hakkımızda hizmetlerimiz ve iletişim kısmının ne kadar kötü geldiğini görüyorsunuz. Küçülttükçe böyle web sitesi böyle gelmez. Küçülttükçe daha da kötüleşiyor fark ettiyseniz. Şimdi bunu bir düzenleyelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce class'ları çağırarak başlayacağım. Siz index nokta H T M L'e sık sık gidin. Navbar, yani isimleri benim gibi koyduysanız sık sık gidip gelmenize gerek yok. Benim zaten klasik isimlendirmelerim var. Nokta navbar diyorum. İlk önce navbar'ı çağırıp süslü parantezini açıyorum. Flex direction diyorum. Column. Artık e, alt alta sıraladı benim için. Ana sayfa, hakkımız, hizmetlerimiz ve iletişim kısmını sıraladı. Sonra kurumsal sitemiz kısmını ellemeyeceğim ama hakkımızda kısmını, yani resimden sonra bence yazı gelsin. Böyle çok iç içe bir görüntü var. Hemen resmin bitişinde başlıyor. Şöyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Siz nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Mesela e, hakkımızda kısmına gidiyorum. Hakkımızdan sonra e, about image var. Sonra about text var. H iki Aleyna var. Bunun iyice içine inip zaten bizim e, uğraşacağımız şey arkadaşlar şu an about image ve e, metin. O zaman hemen şu şekilde belirtiyorum. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Diyezini atıyorum. About image yazıyorum. Pardon, ilk önce de about'u çağıracağız. Çünkü e, basamak yapısı şeklinde ilerliyoruz. İlk önce about, sonra about image. İçine giriyoruz sonra arkadaşlar. Flex direction özelliği veriyorum. Column, yani altına doğru sıralansın. Sonra da e, align items center diyeceğim. Bekleyin. Birazdan bir şekil almaya başlayacak. Şimdi arkadaşlar bir de H ikisine, pardon, resme bir genişlik, bir yükseklik atayalım. Şimdi bunun içinde about, about image, sonra nokta image. Bu şekilde ilerleyecek. Yani bir diyezini atalım. About diyelim. About. Şu yukarıya kadar şurasıyla aynı. Sonra tekrar bir diyez atıyorum. Şurası diyez değil, nokta. Nokta about. Şurası nokta about image.
Sonra e, nokta image'e geleceğim. Bir dakika, bir tane şeyin ismini yanlış isimlendirdim galiba. Bir saniye bekleteceğim. About image diyeze çağrılmayacak ki. Class bu. Nokta koyacağız arkadaşlar. E, about'un büyük ihtimalle I D'ydi. Evet. Hemen düzeltiyorum. Kusura bakmayın. Şurasını diyeze çağıracağım. Diyez oldu değil mi? O zaman şurayı diyeze çeviriyorum yine. Sonra about image'i noktaya çeviriyorum. Bakın gördüğünüz gibi düzeldi. Tamamdır. Ben diyorum az önce neden çalışmadım? Karıştırmışım ikisini birbirine. Bir width veriyorsunuz arkadaşlar. beş yüz piksel yeterli. Çok büyük olmasın resim. Sonra bir de e, bir height verelim. iki yüz piksel olsun bunda. Aşırı da yüksek olmasın. Şimdi arkadaşlar verdim beş yüze iki yüz. Sonra H ikiye gidiyorum arkadaşlar. Aleyna orada olmamış. Bir ortalanmak istiyor ismim. Şimdi şuraya girelim. Nokta şey diyez about diyorum. Çünkü buydu I D olan. Sonra nokta about image diyorum. Bu class'tı. O yüzden nokta ile çağırıyorum. Sonra nokta about text diyorum. About text. Sonra bunun H ikisine geliyorum. Bu sadece bir etiket olduğu için normal yazabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce text align. Bir saniye. Text align diyorum. Center diyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Sonra bir padding değeri veriyorum. Padding on piksel yeterli olacaktır. Evet, biraz da boşluk bırakmış oldum. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş aşağı inelim. Artık biraz row'larımıza doğru bir geldik gibi oldu. Şimdi bir yazalım o zaman bir row'larımızı. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Bir diyezini açıyorum arkadaşlar. Service diyorum. Sonra row diyorum. Süslü parantezini açıyorum. Nokta row. Çünkü bu bir class'tı arkadaşlar hatırlıyorsanız. Sonra bunlara flex direction diyorum. Sadece column özelliğini veriyorum. Alt alta geldi. Fark ettiyseniz biraz daha web sitesine benzemeye başladı. Sonra arkadaşlar aşağı iniyoruz yine. Artık box'larıma erişeceğim. Direkt service nokta row nokta row nokta box. Süslü parantezini açın. İçine girebilirsiniz. Bir width, bir de height değeri vereceğiz. Ama ben bunu yüzde şeklinde vermenizden yani. Yani yüzde yetmişini kullan. Bir height, mesela onu da yüzde ellisini kullan diyebilirsiniz. Ben yüzde vermeyi daha çok seviyorum. Bakın böyle daha iyi oluyor. Sayfanın yüzde yetmişi. Bakın yüzde ellisini kullandı şu an.
Sonra da arkadaşlar bundan sonra bir margin top, yani aralarına bir boşluk verelim. Margin top. Bir saniye. Bir margin top değeri veriyorum. on piksel diyorum. Kendi aralarında da bir boşlukları oldu arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyorum. Burayla da oynamam bitti. Yani çok zor bir şey yok arkadaşlar. Gözünüzde büyüdüğü gibi bir şey yok. Şuralar çok küçük olduğunu fark ettim. Hemen burayı bir düzenliyorum. Input değerlerini de bunlarda hatırlıyorsanız dışarıdan aldığım değerlerdi. Input'u direkt çağırabiliyorum. Pardon, o direkt bir etiket zaten. Input açıyorum, giriyorum. Bir width değeri veriyorsunuz. yüzde altmış yeterli bence. Çok da büyük vermenin gereği yok. altmış verdim. Text area'yı biraz daha küçük vereceğim. Yine text area aşağıda kocaman olmasın. Yani on piksel aralarında oynatırım. Çok oynatmam. Sonra bir text area diyoruz arkadaşlar. Bunu da süslü parantezini açıp içeri giriyorum. Ee, bir width veriyorsunuz. Bunu da elli piksel, yüzde elli olarak veriyorum. Sonra da arkadaşlar en son gönder kısmına geliyoruz. Gönderin R'si bile çıkmamış bu arada. Ya yazmadım. Nasıl çıkmadı onu da anlamadım. Neyse bir yazalım etiket, sonra şey yaparız. Gönder diyorum. Sonra parantezini açıyorum arkadaşlar. Bir width veriyorum. yüzde kırk diyorum. Evet, geldi. Gönderim yoktu biraz önce. Gönderim de geldi arkadaşlar. Şimdi diğerinden farklı olarak ne yaptık? Eğer arkadaşlar siz bunu style nokta C S S'de yapsaydınız ilk önce buraya bir ne yapmanız gerekiyordu? Bir medya sorgusu açacaksınız. Sonra buraya max width genişliğinizi gireceksiniz. Sonra orada yazdığım tüm kodları bunun için yazacaksınız. Ben sadece bunu size başka bir sayfada yaptırdım. Medya etiketi açtırmadan yaptırdım. Sonra bir bağlamasını yaptırdım arkadaşlar. Bunun önceki siteye başladığımda ilk vaat ettiğim şeyi hatırlıyorsanız eğer, iletişime basınca iletişime gidecek, hakkımızda'ya bakınca hakkımızda'ya gidecek diyordum. Şu an hiçbir hareket göremeyeceksiniz. Ama bunu birazdan göreceğiz. İlk önce bir yaptığımızca bir toparlayayım. Media nokta C S S'te gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı bir yerde şekillendirdim. Aynı kodları kullandım. Farklı bir kod bloğu da kullanmadım. Yukarıya doğru şöyle gittim. Yani bu kodlarda çok görmediğimiz ekstrem bir şey yok. Şimdi arkadaşlar üstüne tıklayınca gitme meselesini bir halledelim. Bunun için arkadaşlar index nokta H T M L'de kod yazacağız. Bunların hepsini kapatın arkadaşlar. I D verdiklerimi kapatıyorum. Sadece I D'leri görünecek şekilde ayarlıyorum. Şöyle yapalım. Servis, sonra I D contact. Şimdi A href'lerinizi görüyorsunuz arkadaşlar. Artık A diyor ki ben artık iş yapmaya başlıyorum. Artık etiketlerimi yani çalıştırmaya başlıyorum diyor. Buradaki I D'leri eğer burada da diyezle çağırırsanız çalışır arkadaşlar. Nasıl hocam? Bu ana sayfaya buraya diyez home yazarsanız eğer siz bu çalışır. Buraya diyez about yazarsanız bu çalışır arkadaşlar. Buraya diyez servis yazarsanız bu çalışıyor. Diyez contact, bunu web sitesinde göstereceğim. Bakalım çalıştı mı çalışmadı mı? Doğru yazdığınızdan emin olun ama. Contact, service, about, home.
Şimdi o zaman bir index nokta H T M L'i web sitesinde bir çalıştıralım. Open with Live Server diyorum. Bunu iki tane çalıştır, e, yapma sistemi var. Birini bir göstereceğim, birini bir göstereceğim. Bunu da küçültme, büyütmeye gerek yok. Hak hizmetlerinize bir tıklayalım, gidiyor mu? Gitti gerçekten arkadaşlar. Hepsini şöyle bir kısaca göstereyim. İletişim. Üsttekileri zaten gitti mi gitmedi mi? Sayfa küçük bir yenilenecek. Ana sayfamız şöyle olacak. O yüzden ilk başta alttakilerle başladım. En sonunda hakkımızda kaldı. Hakkımızda'ya gittim. Aleyna, resim. Bir küçültelim bakalım. Yazdığım kodlar gerçekten web sitesinde çalışacak mı? Evet. Şöyle göstereyim. Küçükken de bir tanesini tıklayalım. Hizmetlerimize gitsin. Hizmetlerimize geldi arkadaşlar. Şimdi zaten o onun en başında olduğu için arkadaşlar o yüzden kodun en başına getiriyor. Hizmetlerimizi direkt görüyoruz. Şimdi peki diğer çalıştırma yöntemi nedir hocam? Mesela böyle yapmak istemiyorsunuz. Bu daha kısa bir yol ve yerinizde olsam bunu yaparım. Ama şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bir et, A etiketi açıyorsunuz hocam. A etiketini açıyorsunuz, geri kapatıyorsunuz. A'ya bir name veriyorsunuz. Name eşittir diyorum. Ana sayfa küçük harflerle yazalım. Ana sayfa diyorsunuz. Yukarıya gittiğiniz zaman bunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine diyeze çağırıyorsunuz. Aynı bir I D gibi işliyor. Ana sayfa diyorsunuz. Ve yine çalışıyor arkadaşlar. Ana sayfa deyince ana sayfaya gidecek. Neyi yanlış yaptık? Ana sayfa dedik. Yukarıda diyez ana sayfayla çağırdık. Bir tane, bir iki tane daha yapayım. Bir saniye. A name. Ha pardon. Yok hayır. Bir saniye. C T R L C yapalım. C T R L V yapalım. Şuraya bir about diyorum. Yok. Türkçesini yazalım. Hakkımızda diyelim. Hakkımızda. Şuraya da bir hakkımızda açıyorum arkadaşlar. Harflerin aynı olması lazım. Hakkımızda. Çalışacak mı? Bakalım. Evet gitti. Şunun bir şurayla aynı isim verelim. Ana sayfayı da çalıştıralım. Çalıştırmadan hiçbir dersimizi kapatmayalım. Tamam, ana sayfaya da gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu şeyde böyle çalıştırıyorsunuz. Bir A açmanız gerekiyor fazladan. Ona bir name veriyorsunuz. Name'i de yukarıda diyezle çağırıyorsunuz. Yani web sitemiz bu kadar arkadaşlar. Diyeceğim öyle ekstrem bir şey yok. Çok zorlayıcı mı? Hayır. Çünkü zaten daha H T M L, C S S kullandık. H T M L, C S S için yapacağım web projeleri dersim bitti. Bundan sonraki dersimizde ne göreceğiz peki? Artık içinde e, JavaScript de olsun arkadaşlar. Gördüklerimizi o şekilde üstüne adım adım koyarak ilerliyorum. Ha, JavaScript'e geçmeden önce projeleri izlemenizi öneririm. Şimdi bu dersin çektiklerim bu kadar. Çok da uzatmak istemiyorum. Normal daha uzun çekecektim videoyu. Ama e, kısaltabildiğim kadar, kıs-, anlatabildiğim kadar kısa yoldan, yollardan anlatmaya çalıştım. Hepinize başarılar diliyorum.